Merhabalar, sıra dışı lezzetlerden kırmızı lahana turşusu. Öncelikle bir adet orta boy lahanamızı ince bir şekilde doğrayalım. Doğramış olduğumuz lahanaları uygun bir kaba aktaralım. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve harmanlayalım. Ve on dakika bekletelim. Uygun bir kaba bir su bardağı üzüm sirkesi, bir su bardağı su ve bir buçuk tatlı kaşığı limon tuzu aktarıp güzelce karıştıralım. Dinlenmiş kırmızı lahanalarımızı uygun bir kavanoza bastırarak yerleştirelim. Lahanalarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz karışımı dökelim. Turşularımızın kapağını sıkı bir şekilde kapatalım ve buzdolabında üç dört gün dinlendirelim. üç dört gün bekleyen lahanamız sofralardaki yerini almaya hazır. Biz tadını çok beğendik. İnşallah sizler de beğenip memnun kalırsınız. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.